Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemeyi ciğerlerinize ciğerlerinize çekeceğiniz bir videoda daha karşınızdayım. Neden böyle konuşuyorum? Çünkü bu videoda Kanove'nin iki şarkısı hakkında konuşacağım. Bu şarkılara yaşasın ne kadar da hedonist yaklaşıyoruz birbirimize. 3 ve 3 yapıp 2'yi gösterdim. Ve bir şeyler yanmak zorundaysa benden başla. Daha önce Kanove ile ilgili video yapmıştım. Bilenler vardır, bilmeyenler de kanalımdan izleyebilir arkadaşlar. Ama öncesinde şunu söyleyeyim sizlere. Bunu da şunun için söylüyorum. Yani sen kimsin de bu rapçileri eleştiriyorsun kardeşim? Kanove kitap gibi adamdır. Sen nasıl ona böyle dersin falan filan muhabbeti dönmesin diye şimdiden söylüyorum. Ben şairim arkadaşlar. 12 yıldır yazıyorum. Şairler üzerine incelemeler, sözlükler hazırlıyorum. Zaten bu benim bildiğim iş yani. Ahkam kesmek isteyen, akıl vermek isteyen, işte ders vermek isteyen arkadaşlar oluyor. Şimdiden sakin olmanızı söylüyorum size. Akıl vereceğim diye girip aslında verecek bir aklı olmadığı ortaya çıkınca benle yaptığı yazışmalardan ötürü ben böyle güzel güzel konuşurken, insan gibi konuşalım isterken o gelip hemen agresif yapınca karşılık verdiğim için hemen siliyorlar. Öyle tipler var. Öyle bir şey yaşayalım istemiyorum. Ben kendimi tutamıyorum. Bazen hani bazen görmezden geliyorum ama bazen görmezden gelemiyorum. Çünkü bizim toplum agresif tipleri seven bir toplum. Yani sen böyle güzel güzel bir şey anlatınca dinlemezler seni. Birazcık agresif olman gerekiyor. Dolayısıyla bu muhabbete hiç girmeyelim. Ne siz kendiniz yorun ne ben yorulayım. Daha önceki şarkılarından gördüğüm kadarıyla kısa bir bilgilendirmeyle başlayacağım videoya. Ama öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi Kanove'nin daha önce iki tane şarkısı hakkında konuşmuştum. Kendisi hakkında gördüklerim şuydu. Lirik şiirden çok etkilenmiş. Doğrudan hatta şairlerden ve sevdiği isimlerden, artık bu yazar olur, rapçi olur, kim olursa olsun, onlardan aldığı etkiyi doğrudan ham biçimde, hiç böyle üzerine pek fazla bir şey katmadan, evet bir şeyler katıyor ama çok böyle işlemeden bunu yansıtan bir isim Kanove. Kimdir bu? Ahmet Ünlü, İsmet Özel gibi şairler, Rilke gibi şairler mesela. Rilke çok belirgin bir biçimde lirikal anlamda etkilendiği bir isim. Lirik şiirden besleniyor. Zaten şunu söylemiştim ben lirikalite ile ilgili yaptığım videoda. Lirik şiir dünya çapında yüzyıllardan beri, eskiden beri kabul gören şiir biçimidir. Yani hala o lirik şiir kabul görür. Ne bileyim, İtalyanlarda sonedir bu. Sonra işte o sone dünyaca kabul görmüştür falan filan. Avrupa'da kullanılır. Amerikan şairleri kullanmıştır vesaire. Kanove de bunu yapıyor. Kabul görmüş bir lirik biçimini benimsemiş yahut sone biçimini benimsemiş. Bunları dile getiriyor. Etkilendiği isimler var. Yer yer taklide vardığını da söylemiştim. Nereden çıkarıyorum taklide vardığını? Çok güzel bir örnek şu anda zaten burada. Yaşasın ne kadar da hedonist yaklaşıyoruz birbirimize. Başlığı bir Ahmet Ünlü şiirinin başlığını taklit etmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Onun şöyle bir şiiri vardır. Yaşasın ne kadar da ideolojik yaklaşıyoruz birbirimize. Burada ideolojik dememiş de hedonist demiş. Şimdi bu esinlenmek değildir arkadaş. Esinlenmek başka bir şey. Bu taklit etmedir. Başlığı almış neredeyse birebir, sadece bir sözcüğü değiştirerek başka bir başlık elde etmiş ama çok benzer bir şey. Şimdi bu taklit. Dolayısıyla ben burada metni incelerken bu gördüklerime göre inceliyorum. Siz bunları görmemiş olabilirsiniz. Yani şiirle benim kadar ilgili olmadığınızdan. Yani ben şairim falan diyorum ama şunu da söyleyeyim. Hani video boyunca iki kere kitaplarımdan bahsetmişimdir yeri geldiği için. Abi bütün video boyunca reklam yapıyorsun diyorlar. Yani neredeyse kendi videomda bana şey diyecekler.
Abi kendi videonda konuşuyorsun ya.
Yani benim videom arkadaşlar, reklam da yaparım, kitabımdan da bahsederim yani haliyle. Yıllar önce çıkan ikinci şiir kitabım yeni baskısını yaptı arkadaşlar. Ketebe Yayınlarından aşağıya açıklamalara linkini de bırakıyorum. İsteyen gider bakar. Alırsınız almazsınız orası size kalmış. Sadece duyuruyorum. Burada beni takip eden insanlarla sevincimi paylaşıyorum. Neyse, şarkıya hemen başlayalım.
Zihnimde hüzünler ve güller, mahvolmalar bitmez. İnsan bitmedikçe umut bitmez, Rabbin ölmedikçe. Sayılı günler maaş maaş, karnı doyur zihni aç bırak, buydu tüm zevkler. Nasılsa eskiler der öyle yeni gelenler. Üst katımda depresif bir kadın bütün gün ağlar. O daraltı sen nedenli zalim bir şeysin. Kana ve günde bir paketle zehri dökersin şu şarkılara. Dinleyen benle ağlasın. Yüzü olmayan bir insan cismindeyim, sen de öylesin. Aklın varsa anlar, kalbin varsa ağlarsın. Cahil olursan gülersin, bilmek istiyorsan bağlarsın. Sonsuza kadar o bedenini. Tepemde tepinen 100 kiloluk şeytan cinneti. Kafamda gezinen tilki, şizofren bil ki Ayşe neden sana mezar deyince yüzün ciddi.
Evet, şunu söyleyeyim, daha önce de söylemiştim bunu. Ağaç Kakan'a ben benzetiyorum diye. Kendisi yani Ağaç Kakan'ı da taklit ediyor gibi geldi bana. Çünkü çok benziyor yani vurguları, işte seçtiği imgeler, flow'u vesaire bayağı Ağaç Kakan'a benziyor arkadaşlar. Hani bunu da şunun için söylüyorum. Mesela Şanışer dinleyicisi olup Şanışer'in evir çevir benzer şeyleri anlattığını bilmeyen arkadaşlar var hala. Nasıl kulak veriyorlarsa bunu anlamıyorum. Şanışer'i kötülemek için söylemiyorum ya da Kanove'yi de kötülemek için söylemiyorum. Sadece şu, benim söylediğim şeyler metin incelemesi sonucuna söylediğim şeyler arkadaşlar. Kulaktan dolma bilgilerle konuşmuyorum burada. Gözümün önünde gördüğüm şeyleri söylüyorum ben. Evet, Kanove'de de dediğim gibi bir Ağaç Kakan havası var. Benim en çok dinlediğim isimlerden biridir Türkçe rapte. Hatta benim ilk üçümdedir. Bilenler bilir, ben Aga B'yi bayağı severim. Bence Türkçe rap'in en iyi anlatıcısıdır. Ezhel ve Ağaç Kakan, bu üç ismi tutarım. Sonra işte Köst vesaire falan filan diye gidiyor. Tabi Baneva'yı, Motive'yi, başka isimleri de saymıyorum. Bunlar iyi anlatıcı olarak, ben anlatıcılığı önemsediğim için iyi anlatıcı olarak sevdiğim isimler. Kanove'ye de bakalım şimdi. Dediğim gibi sevdiği şairlerden yahut isimlerden etki taşıyor. Bunu da ham biçimde yansıtıyor bize. Çok fazla işlemeden yansıttığını görmüştüm. Bakalım burada ne yapmış? Başlıkla ilgili zaten söylemiştim ne kadar da hedonist yaklaşıyoruz birbirimize. Zihnimde hüzünler ve güller, mahvolmalar bitmez. İnsan bitmedikçe umut bitmez. Rabbin ölmedikçe sayılı günler marş marş. Mesela bu Rab imgesi de bir Ahmet Ünlü imgesidir. Zaten Ahmet Ünlü'nün kitabını okuyanlar bilir. Ha kardeşim, Rab sadece Ahmet Ünlü'ye ait bir şey mi? Sözcüğü nüfusuna mı geçirdi? Başkası kullanamaz mı? Diyeceksiniz ama öyle bir şey değil. Başlıktan zaten o havayı oradan aldığını gördüğümüz Kanove burada da o havayı sürdürüyor. Karnı doyur, zihni aç bırak, buydu tüm zevkler. Nasılsa eskiler der. Öyle yeni gelenler. Üst katımda depresif bir kadın bütün gün ağlar. O daraltı, sen nedenli zalim bir şeysin. Evet, burada Kayra, Farazi Kaya'daki o Kayra da bayağı iyi bir anlatıcıdır. Türkçe rap'in en iyi anlatıcılarından. Onun da rapinde anlatıcılığı, hikayeleştirme biçimindedir arkadaşlar. Hani albümlerini zaten bilenler biliyordur. Kanove'de de o hava var işte. Hani sevdiği isimlerden etkileniyor derken bunu kastediyorum. Muhtemelen kendisi Kayra'yı da dinlemiştir zaten. Kayra'dan etkilenmiş demiyorum. Anlatım biçimlere benzer diyorum sadece. Kanove günde bir paket zehri dökersin şu şarkılara. Dinleyen benle ağlasın. Yüzü olmayan bir insan cismindeyim. Sen de öylesin. Aklın varsa anlar, kalbin varsa ağlarsın. Cahil olursan gülersin. Bilmek istiyorsan bağlarsın. Sonsuza kadar şu bedenim. Evet, o klişe havayı da ister istemez görüyoruz Kanove'de. Lirik kökeni eskiye dayalı bir şiir türü arkadaşlar. Ama çok tutan bir şiir türüdür. Yeni lirikler yok mudur? Lirik denen kavram yenilenmedi mi? Yenilendi ama daha çok bu lirik muhabbetle ilgilenen isimler o eski liriğe bağlı kalarak yapıyorlar bunu. Kanove'de de bunu görüyoruz işte. Rilke'deki o bir başınalık hali, kendi başına olma hali yahut meleklerle, işte insanlarla, duygularla cebelleşme halini Kanove'de de görüyoruz. Hani Rilke'nin Duino ağıtlarını şuraya bırakıyorum. Okuduysanız eğer bilirsiniz yahut okumadıysanız okur okumaz zaten Kanove'deki o havayı göreceksiniz. Rilke'nin Can Alkor çevirisini tavsiye ediyorum. Duino ağıtlarını özellikle okuyabilirsiniz. Kendisi Duino adlı şatoda yazmıştır bu şiirleri. Burada da o havayı görürüz işte. Tepemde tepinen 100 kiloluk şeytan cinneti, kafamda gezinen tilki, şizofren bil ki. Ağaç çakan havası bir yandan da burada görüyorsunuz. O yüzden şunu söylüyorum işte. Kanove bunların hepsinin birleşimi gibi. Hepsini bir araya getirmiş ama kendilik denen şeyi çok ortaya çıkaramamış bir isim. Kanove'de bir kendilik göremiyoruz. Sadece bu isimlerden etkilendiği verse'ler ya da dizeler, barlar görüyoruz. Yani arada böyle kendine has ifadeler de oluyor tabii ama bütüne baktığımızda kendilikli bir isim olduğunu söyleyemeyiz bence.
Ey beyazlı, bütün günahları temizle. Yine ya, yine ya, dünyadan olduğum için pişmanım, bir kusur olduğum için pişmanım. Gülmeyen şu yüzleri gördüğüm için her gün pişmanım. Aynaya geçti dünya, sırıttı bir başına. Saçını tarayan genç kız oldu dünya. Üşüdü yalnızlığa, ölüm yalan da benden. Bakardım durakta. Nefesim gerçek değil bu, sadece yanılsama. Kanımdan yorganıyla vadiye koş bomboş. Üstüme düşen kayın kayboluyorum aşk gör. Yangın mateminde suydum öylece. Ben söndü alevler ama yanmıyorum sanma. Susturdum her bedeni açlıkla, her güzeli acıyla, her savaşı barışla, her sonluyu sonuyla. Her kusurda bir güzel kanar ve her gülüş bir ayrılıktı gökkuşağında şavkıyan.
Bilinç böyle korkak ediyor hepimizi. Düşüncenin o soluk ışığı bulandırıyor yürekten gelenin doğal rengini.
Ey beyazlı, bütün günahları temizle. Yine ya, yine ya, dünyadan olduğum Pişmanım, bir kusur olduğum için pişmanım. Gülmeyen şu yüzleri gördüğüm için her gün pişmanım.
Evet, yani şunu söyleyeceğim tekrar arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ağaç Kakan dinleyen herhangi biri Kanove'nin Ağaç Kakan'ı neredeyse birebir taklit ettiği konusunda bir düşünür. Yahut taklit etmediğini söyleyemez yani. Kesinlikle bir taklit durumu var. Ses tonu da flow biçimi de çok benziyor Ağaç Kakan'a. Açın hemen herhangi bir Ağaç Kakan şarkısı dinleyin. Ne demek istediğimi anlarsınız. Burada Kanove'yi kötülemek için söylemiyorum. Yani dinleyicilere de kötülemek için söylemiyorum. Daha önce söylemiştim. Dinleyen dinler. Böyle çok fazla şiir okumamış, şiirle benim kadar haşır neşir olmamış birisi için bu sözler güzel geliyor olabilir. Ama ben çok böyle çeşitli şiirler okuduğum için ben dünya şiirini de Türk şiirini de bayağı okudum arkadaşlar. Hani sizin aklınızın almayacağı kadar çok okudum. Dolayısıyla bazı şeyler bana klişe geliyor. Bazı şeyler sırıtıyor. Bazı şeyler çok benzer şekilde geliyor bana. Kanove'de de bunu görüyoruz. Şimdi kalan sözlere bakalım. Ey beyazlık bütün günahları temizle, yine ya yine ya, dünyadan olduğum için pişmanım. Bir kusur olduğum için pişmanım. Gülmeyen şu yüzleri gördüğüm için her gün pişmanım. O lirikal havayı burada görüyorsunuz arkadaşlar. Rilke'de de bu hava vardır. Birazcık böyle burada bir kusur olduğum için pişmanım dediği biraz böyle buruk bir biçimde dile getiriş şeklini burada da görüyoruz. Aynaya geçti dünya, sırıttı bir başına, saçını tarayan genç kız oldu dünya. Üşüdü yalnızlığa. Yalnızlığa üşümek klişe bir ifadedir. Bu ve benzer ifadeler şiirde çok kullanılır. Özellikle lirik ve lirikal şiirlerde. Ölüm yolanda benden bakardın durakta. Burada ölüm yolanda mı, ölüm yolunda mı? Yanlış yazılmış olabilir mi? Ölüm yalan da olması lazım. Evet, ölüm yalan da benden bakardın durakta. Bilmiyorum yani sözleri yazma konusunda da herkes sıkıntı yaşıyor. D'ler dağlar hala düzgün ayrılamıyor yahut bitiştirilemiyor. O yüzden emin değilim. Nefesim gerçek değil. Sadece yanılsama, kanımdan yorganıyla vadiye koş bomboş. Mesela burada birazcık böyle Saian havası da görüyoruz. Saian'ın bu tip ifadeleri var. Üstüme düşen kayın kayboluyorum hoş. Mesela Karlı Kayın Ormanı, Nazım Hikmet. Saian'da da vardır benzer ifadeler. Yangın mateminde suydum öylece. Ben söndü alevler ama yanmıyorum sanma. Mesela o lirikal havayı burada da görüyoruz. Yine benim klişe bulduğum ifadeler bunlar arkadaşlar. Siz seviyor olabilirsiniz. Yangın mateminde suydum öylece. Bunun şiirde karşılığını çok görürsünüz. Bu ve benzer ifadeleri çok çok sık görürsünüz şiirde. Susturdum her bedeni açıkla, her güzeli acıyla, her savaşı barışla, her sonluyu sonuyla, her kusurda bir güzel kanar. Birazcık böyle Edip Cansever'in mendilinde kan sesleri tadında bir hava var burada da. Şairlerden çok fazla etki taşıdığını söylüyorsam boşuna söylemiyorum. İsmet Özel okuyan birisi Edip Cansever'i de okumuştur. Bir mendil niye kanar, diş değil tırnak değil bir mendil niye kanar muhabbeti var ya. Burada da o işte her kusurda bir güzel kanar muhabbetinde o havayı görüyoruz. Ve her gülüş bir ayrılıktı gök kuşağında şavkıyan.
Yani şavkımak mesela sözcük seçimi. Evet, yani benim söyleyeceğim bu. Birazcık klişe bir verse bence. Ha, kötü mü? Kötü değil. Kötü olduğunu söylemiyorum. Sadece metni okuduğumuzda karşımıza çıkan şeylerden bahsediyorum. Çarpıtmayın yani söylediklerimi. Çok seviyorsunuz çarpıtmayı da. Devam edelim. Bir sonraki şarkısına bakalım Kanove'nin. Bir şeyler yanmak zorundaysa benden başla şarkısındayız.
Ummadığım aşk kalp yardı. Sabahta saklandı. Bir şeyler değişti. Sanki murtum yok artık ve seslerle çekercesine bahçesinden
Şimdi şunu söyleyeceğim. Daha başlar başlamaz ben Kayra havası gördüm burada. Kayra'nın şarkılarını dinlediyseniz mesela Kayra'nın Çatımda Radyolar diye bir şarkısı vardır. Ben severim. Kayra'nın Çatımda Radyolardaki tavrını aklınıza getirebiliyorsanız bununla kıyasladığınız zaman yahut ikisini yan yana koyduğunuz zaman bu etkiyi görürsünüz arkadaşlar. O anlatıcılık etkisini yahut müzikal ve sözel anlamdaki etkiyi görürsünüz doğrudan. Bilmeyenler varsa Kayra Çatımda Radyolar diye yazsın, dinlesin. Daha başlar başlamaz bunu söyleyebilirim. Devam.
Tanrı bağıra bağıra derdim ki beni neden yarattın? Cevabı bilinmezdir. Sonuçta görünmez ve duyulmaz. Bir cadde tarlatan kanar varırsam renkli renkli cinler gelir bulur ağzımı. Ben de anlam aramaman senin en doğal hakkın. Kanım yerdeysen kal, cadı neredeysen kal. Bir mağaradaydım lüzumsuz meşaleler de var. Barak benim kanat yerim isimden bir gölge. Dünyaya karamsarım sahibim de öyle. Ve bir gün oldu gördüm, ikincisinde gidendim. Fakat bırakmak istemez o kader iblisi lenci. Yakıp savur bu sözleri, ben 50 sefer söylerim. Hiçbir şey değilim, gerçekten hiçbir şeyim. Kaçıncı sone, kaçıncı saç teli bu saraydan ellerime yapıştırın şöylece, insanlar yürürken bağ bozumuna. Kaçıncı sone, kaçıncı saç teli bu saraydan ellerime yapıştırın şöylece, insanlar yürürken bağ bozumuna.
Hemen sözlere bakalım arkadaşlar. Ha, sen ne okudun bu kadar kardeşim? Sen nasıl şeyler okudun da bunları beğenmiyorsun diyenler için de kanalımda video var arkadaşlar. Bir tane izleyebilirsiniz. Önerdiğim kitaplar var. Yaklaşık 25 tane kitap önerdim ben orada. Hatta 25 kitap olması lazım. Günümüz şiiri de dahil bu kitaplara. Açın o önerdiğim kitapları okuyun bakalım. Özgünlük neymiş? Kimler ne yazmış? Bir bakın bakalım. Ondan sonra konuşuruz. Siz şimdi böyle her kalemini sevdiğiniz hepsi şair diyorsunuz ya. Bir de gerçekten şair olanlara bir bakın bakalım. Ummadığım aşk kalp yardı. Yani mesela bu etkileyici geliyor olabilir size ama bence klişe bir ifade arkadaşlar. Ummadık taş baş yarardaki muhabbet burada ummadığım aşk kalp yardı diye söylenmiş. Beni çok etkilemiyor açıkçası. Çok daha kıyak ifadeler biliyorum. Sabahta saklandığım bir şeyler değişti. Sanki murtum yok artık. Burada murt dediği birçok anlamda kullanılan bir sözcük ama tortu anlamına da geliyor. Burada tortu anlamında kullanmış olabilir. Bilmiyorum hangi anlamda kullanıldığını. Dediğim gibi birçok anlamda kullanılmış olabilir. Çünkü belli etmiyor da burada barda ne anlamda kullanılmış olabileceği. Ve seslerle çekercesine bahçesinden Tanrı'yı bağıra bağıra derdim ki beni neden yarattın?
O lirik şiirde gördüğümüz duygusal buruk havayı görüyoruz burada. Neden? Çünkü bu insanları hemen yakalar arkadaşlar. Duygu sizi hemen yakalar. O duygunun nitelikli bir biçimde işlenip işlenmemiş olması önemli değil. Cevabı bilinmezdir. Sonuçta görünmez ve duyulmaz Tanrı'ya diyor. Bir cadde tarlatan kanar varırsam. Bir cadde tarlatan, tarlatmak burada kullandığı bir fiil. Yani bu tarlatan dediği tarlatmak diye bir fiil olabilir. Bir de tarlatan diye bir şey var arkadaşlar. Belirli bir sertlik verilmiş olan ve kimi giyeceklere sertlik vermek için kullanılan bir tür kumaş. Tam tanımı bu. Bir kumaş türü. Ya bunu onu söylüyor ya da tarlatmak diye bir fiil var yahut kendisi bir fiil türetmiş tarlatmak diye. Ama Fransızca kökenli bir tür iç giysisidir kendisi. Birebir anlamına baktığımızda gördüğümüz bu. Bir cadde tarlatan kanar varırsam. Burada caddeyi de tarlatana benzetmiş olabilir. Bilmiyorum. Renkli renkli cinler gelir bulur ağzımı. Ağız diye yazmış. Bu yanlış yazılmış olabilir mi? Sözleri yazan arkadaş yanlış yazmış olabilir mi bilmiyorum. Ağız değildir o çünkü. Ağızdır. Yahut ağızla avaz sözcüğünü burada birleştirmiş olabilir. Kelime oyunu yapmış olabilir. Hemen bir başka yerden bakacağım sözlere. Evet, yanlış yazılmış. Ağız olacak o. Bir cadde tarlatan ama doğru. Tarlatan dediğin ne? Orası hala belli değil. Ben de anlam aramaman senin en doğal hakkın. Kanın yerdeysen kalk. Cadı neredeysen kalk. Yani burada anlam aramamak muhabbeti şiirde çok tartışılan bir şey. Bu şiir anlamlı, anlamsız. Şiirde anlam olmalı mı, olmamalı mı? Bunu da kullanmış Kanove. Benim yazdığım şeyler sizlere anlamlı gelmeyebilir ama ben aslında çok anlamlı şeyler söylüyorum. Sizin anlamayacağınız başka şeyler yatıyor söylediklerimde diyor aslında. Siz farkında olmadan. Ama o kadar da matah şeyler söylemediğini söylüyorum ben size açıkça burada Kanove'nin. Kanım yerdeysen kalk, cadı neredeysen kalk. Bir o mistik havayı görüyorsunuz. İşte o eskil hava diyeceğim. Bu eskil sözcüğü de çok kullanılır. Antik havayı, o eski dönemlerden getirdiği şeyleri kullanıyor burada hala. Bir mağaraydım, lüzumsuz meşaleler de var. Barak benim, kanat yelim isimdendi gölge. Kanat yelim. Burada kanat yelim dediği kanatlarım yelden diyor olabilir. Barak da birçok anlamla geliyor arkadaşlar. Burada hani sırtı çok tüylü bir köpek cinsi olabilir. Barak Türkmenleri var. Barak havası var vesaire. Tam olarak ne anlamda kullanıldığı yine belli değil. Dünyaya karamsarım, sahibim de öyle. Bu karamsarlık muhabbeti işte Rilke'de de gördüğümüz o buhran havaları. Ve bir gün oldu gördüğüm ikincisinde gidendim. Fakat bırakmak istemek o kadar iblis ilençli. İlençli burada ilenmek, beddua etmek, lanetlemek anlamlarında kullanılıyor. İlenç dediği de beddua, kargış, yani lanetlenmiş diye bakabilirsiniz buna. Yakıp savur bu sözleri ben 50 sefer söylerim. Hiçbir şey değilim, gerçekten hiçbir şeyim. Evet, o hiçlik havası da zaten Kanove'nin verse'ünde gördüğümüz bir hava. Başka şarkılarında da olduğunu düşünüyorum. Buradan yola çıkarak. Yanılmadığıma da eminim açıkçası. Devam edelim. Kaçıncı sone, kaçıncı saç teli bu saraydan ellerime bir kuş turunç öylece. Evet, burada bir kuş turunç öylece diyerek de Ahmet Ünlü'den de aldığı bir kullanım biçimi var burada. Ahmet Ünlü'nün böyle değişik kullanımları vardır. Bir kuş turunç öylece diyerek Ecai Han'ın da bakışsız bir kedi kara muhabbeti. Dediğim gibi çok şairden esinlenmek değil, doğrudan almış bazı şeyleri. Esinler de var.
Ama ham biçimde bıraktığı bir taklit, yer yer taklite varan bir etkilenme durumu var. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu söylediklerime katılırsınız, katılmazsınız. O ayrı. Ben burada mürit toplamaya çalışmıyorum. Her söylediğime katılacaksınız diye bir şey yok. Benim bir şairi incelerken ki tavrımı bir verse incelerken gördünüz şu anda. Siz kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtin ve bu şekilde böyle incelememi istediğiniz başka isimler varsa yahut Kanove'nin başka şarkıları varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Videonun sonuna geldik. Benden bu kadar. Eğer bu tür videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Kitabımın da linkini dediğim gibi açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. İsteyen bir tıklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.